Zeki insanlar daha mutlu oluyor. Zeka seviyesi düşük insanların mutsuz olma olasılığının zeka seviyesi yüksek olanlara oranla daha fazla olduğu belirlenmiş efendim. Zeki insanlar daha mı mutlu oluyormuş buradan, bu mu?
Zeki insanlar neden daha mutlu olurlar diye bir düşünmek gerekirse neden?
Peki şöyle bir şey, mutsuz insana geri zekalı mı diyeceğiz şimdi? Ne diyeceğiz ona?
Yani ben mutsuzum diyene geri zekalısın oğlum ondan mı diyeceğiz yani?
Ne diyeceğiz? Yani bu haberden bu çıkıyor. İngiliz bilim insanları, bak bilim insanı demiş. Genelde bilim adamları derler yani. Demek ki bayanlar da artık sayabiliyorlarmış. İngiliz bilim insanları düşük IQ seviyesinin genelde konuşamadım. İşte konuşma şeyi böyle oluyor yani. Bak, demek ki ben zeki değilim. IQ seviyesinin genelde düşük gelir. Çeşitli sağlık sorunları, günlük yaşamda başkalarının yardımına ihtiyaç duyma ve ilişkilendirmelerin... Oho.
You can put your trust in me.
Abi makale yazmışsın ya. Direkt mutsuz oluyorsun desene yani. 10 yıldır hiçbir şeyi unutmuyor. Bir haber daha var Hamdi.
10 yıldır hiçbir şeyi unutmuyor aman tanrım.
Yani
Nasıl bir kafadır o? Kesin mutludur.
<laughs> kesin zeki bak. Bu adam mutlu bak. Zeki hem.
Bu adam mutlu.
Çünkü haberler alt alta yazılmış yani. İngiliz bak İngilizcem hiç olmadığı için İngiliz adamın ismini bu kadar karışık yazmalarını yani. Hani hiç mi düşünmüyor bunlar anneleri ya ileride bir radyocu bunun ismini okuyamaz diye yani. Direkt soyadını okuyor ama İngiliz Hayman. Bak bir hastalık ismi öyle, hipertaisme o ne ya?
I see freedom,
Adam zaten hastalığın ismini söylerken hasta olur yani.
a safety net.
Diye adlandırılan dedi efendim. Yapılan her şeyi hatırlama sendromundan muzdaripmiş bu adam. Yani kısacası 10 yıldır hiçbir şeyi unutmuyormuş.
I see a flame inside, so bright.
O zaman bir önceki haberi yalanladık yani. Bu adam hiçbir şey unutmuyor ama hastalıktan unutmuyormuş. O zaman mutsuzmuş. Mutsuzsa zeki değilmiş. O zaman bir önceki haber yalanmış.
You can put your trust in me.
Bir İngiliz bilim insanı kadar varmış.
By your side.
Mutluymuşum da.
Bak ne diyecektim unutturdun bana yine. O kadar sofistike konuşuyorsun ki adam sosyolog abi, başka bir şey yok. Sen Plüton'u biliyor musun?
O kadar mutluyum ki.
Sen Plüton'u biliyor musun?
Ne Plüton'u be.
Biz neler bilmiyoruz ki desene.
Abi bu 10 yıldır hiçbir şey unutmuyorsa ya çok sıkıntılı bir şey ya.
<laughs> Adamdaki espri şudur.
Ya kalem nereye kayboldu işte orada şurada. 1985 yılındaki kalemi buluyor falan adam. Hiçbir şeyi unutmuyorsa süper bir şey ama. Bir yerde çok iyi, bir yerde çok kötü. Hani kötü olaylar yaşıyorsa yandı bu adam yani, artık hastalıktan geberir gider yani, ben diyeyim sana.
Düşünsene o adama şey diyorsun. Biz senin bildiklerini unuttuk lan falan diye adam yüzüne koyuyormuş.
Şey vardı ya hani sen gittiğin yoldan ben dönüyordum falan. İşte bu adam o yani direkt. Bu gitmiş geri gelmiyor yani.
Adam şey diyordur böyle, sağda taş var dikkat et.
Adam bütün belediye seçimlerini hatırlıyormuş. Ama şimdi mesela çok özür diliyorum, lafını kestim, balla kestim ama söyle hadi söyle.
O adam şey diyordu bak. O taş oradan o belediye aldı diğer tarafa koydu. O giderken takılıyordum sonra dönerken takıldım falan. Bir 10 yıl böyle devam etti.
10 yıldır. Peki ben şeyi düşündüm yani. Mesela kötü bir olay yaşadığını düşün bu adamın. Hani aldatıldığını düşün. Abi unutama, çok kötü bir şey ya.
Adam 10 yıldır aldatılıyor lan, bir defa da değil.
<laughs> 10 yılda 10 kez aldatıyormuş.
Düşünsene bir yılda 2 defa aldatıldığını, 10 yılda 20 defa aldatılıyor. Bu adam bunları hep hatırlıyor mu? Aman tanrım.
Ama bir de iyi yanından da bakmak lazım. Mesela ilk aşkını da unutamayabilir mesela ya da sevgilisini de unutamayabilir.
Vallahi şey de olabilir mesela.
Sen unuttun mu mesela? Yani unuttuğun şeyler var mı? Unutamadığın şeyler de var yani.
Unutamadım.
Mesela 10 yıl önceki mesela bundan kaç şu an 22'den 12 yaşındasın.
<laughs> Bak.
12 yaşına geri dön.
Bir dakika, bir de ben çıkayım. Bir de ben çıkayım. 22, 21, 20, 10, 10. Tamam 10 doğru, doğru çıkartma.
Mesela 12 yaşında 12 yaşına geri dön. Mesela 12 yaşındaki gibi düşün. Ne hatırlıyorsun 12 yaşında?
12 yaşında olduğumu hatırlıyorum.
O çok güzel bir şey hatırlıyorsun yani. Mesela 12 yaşında kaça gidiyoruz oluyoruz mesela biz yani? Kaçıncı sınıfa gidiyoruz?
<laughs> 12'ye gidiyoruz falan.
Her sene hani bu şey vardı mesela. Cem Yılmaz'ın bir esprisi vardı. Bak ondan bahsedeceğim biraz. Hani kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Birinci sınıf. Çok en iyi birinci sınıf diyordu yani mesela. Seninki de o hesap oldu yani. 12 yaşında 12'ye giden tek insansın, ben sana söyleyeyim mi? Ben mesela 12 yaşında hiç okula gitmedim yani. Genelde kaçıp sinemaya gidiyorduk çünkü.
Senin mutsuzluğundan olsa gerek. Hani mutsuz, hani zeki insan mutlu falan ya, oradan olsa.
Baba hareketler. O zaman sana bir dakika konuşamadım. Neyse direkt şarkıya girelim, toparlarız belki. Senin bana gönlün var gibi gibi.
Şarkıyı mı giriyorsun?
Evet giriyorum Barış Manço'dan.
Şarkıya mı giriyorsun?
Evet. Evet.
Tamam.
<laughs> Niye bu kadar stres yaptın yani?
Şarkıya giriyorsun lan. Kim ki şarkıcı kim?
Senin bana...
Senin bana gönlün var gibi gibi.
Bana mı geldi?
Evet.
O şarkıcıya giriyorsun yani, gönlü olan şarkıcı.
Evet.
Ha, şarkıya giriyorsun.
Evet, şarkıya giriyorum, hadi yeter hadi.
Ben yaralı kurt, sen kınalı kuzu. Biraz cilve aşkın biberi tuzu. Sanki biraz naz ediyorsun ama senin bana gönlün var gibi gibi. Yüzüme karşı.